Herkese yeni bir P U B G Mobile bölümünden selam dostlar. Arkadaşlar bugün size beta P U B G'yi nasıl indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Beta P U B G ne demek? Beta P U B G, global P U B G, yani şu an sizin oynadığınız P U B G'ye gelen modların önceden denendiği yer. Yani siz bu beta P U B G'yi indirerek gelen modları daha önceden deneyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Mesela ben King Kong modunu atmıştım. Yarın öbür gün rütbeli arena modunu atacağım. Ya da geçenlerde arı, küçük adam modunu atmıştım. Bunları nereden oynuyorum? Bunları beta P U B G Mobile'den oynuyorum arkadaşlar. Ve sizlere bunları ulaştırıyorum. Şimdi beta P U B G Mobile'i nasıl indireceğiz? Hadi gelin birlikte size bunu göstereyim. Etkinliğe geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan önerilenlere geliyorsunuz. Aşağıya inip önce Beta Invitation Code, yani davet kodu almanız lazım. Davet kodunu aldıktan sonra arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten Android ise Android'inize, iOS ise iOS'unuza Beta P U B G'yi indiriyorsunuz. Girdiğinizde sizden bu kodu isteyecek arkadaşlar. Kodu girerek Beta P U B G'yi oynamaya başlayabilirsiniz. Farklı modları deneyebilirsiniz. Bu girdiğiniz kod arkadaşlar orijinal hesabınızı da etkiliyor. Yani Beta P U B G'de yaramazlık yapmayın. Orijinal hesabı da banlatırsınız. Girin, modları deneyin, oynayın. Herkesten önce tecrübe edin, eğlencenize bakın. Bu arada videoların süresi gitgide kısalıyor. Yakında selam verip videodan çıkacağım herhalde. Bu hafta canlı yayında odalara başlıyoruz arkadaşlar. Buralarda olun. Kaçırmayın, hepinizi bekliyorum. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Halen abone değilseniz diğer içeriklere de göz atın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Ayıptır ya.